İşaret geldi. Mert Hakan. Mert Hakan geldi. Vurdu, nefis gol. Süper gol. Mert Hakan 1-1. Serbest vuruşta nefis bir gol attı Mert Hakan. Maça denge geldi. 64. dakika.
İstanbulspor öne geçmeye yaklaştı. Beşiktaş karşısında şimdi Semih sıyrıldı. Pasında Cenk. Cenk döndü. Bıraktı Semih'e tekrar. Semih çekti. Şutunu attı. Müthiş gol. Semih yine çıktı sahneye. Bu çocukta çok büyük iş var. Çok büyük. Semih gollere devam ediyor. 1-0 önde Beşiktaş. Dakika 23. 9. golünü attı ligde Semih. Ayak içiyle uzak köşeye nefis bıraktı.
Gökcan. Top kaybı. Manay topu aldı. Manay kurtuldu rakibinden, karşı karşıya kalacak. Gole gidiyor Manay, karşı karşıya. Manay! Son haftaların golcüsü. Frikikten atıyor. Karşı karşıyayken atıyor. Atmaya devam ediyor. Sivasspor taraftarı onu destekledikçe o da golleriyle karşılık veriyor işte. Benden bir tane daha yok pankartını asmıştı Sivasspor taraftarı. Golleriyle karşılık vermeye devam ediyor Manay. 3-1 yaptı Rey Manay. 14. golünü attı Süper Lig'de. Son 3 hafta 3 gol. Mehmet Yam'dan derinlemesine pas. Gökcan kurtuldu. Gökcan vuracak. Gökcan ve gol! Gökcan attı. Deplasmanda öne geçiyor Siltaş Yapı Pendikspor ve kenara geliyor Gökcan. Golün sevincini yaşamak için. Umut Dayır'ın pası. Mehmet Yam'dan derinlemesine Gökcan burada çalımı attı. İçeri girer girmez sol ayağıyla vurdu ve Ali Şaşal Vural'ı mağlup ediyor. Asist Mehmet Yam, gol Gökcan Kaya.